Evet arkadaşlar, bugün sayı kesir problemleriyle karşınızdayız. Sayı kesir problemleri denklem kurabilme yeteneğidir. Yani bir bilinmeyen ifadenin nelerle çarpılacak, nelerle katlanacak, bunların içerisinde ne gibi işlemler dönecek, bunları bilebilmemiz lazım. Mesela basit yöntemlerle bir denklem kurmayı göstermeye çalışalım. Daha sonra da bunlarla ilgili problemler çözeceğiz. Mesela bir sayının iki fazlası. Bir sayının demek direkt x demek. İki fazlası demek direkt toplama anlamına gelir. Dolayısıyla bizim ifademizde x artı iki şeklinde konuşulur. Bir sayının üç eksiği, eksiği demek eksi üç manasına gelir. Bir sayının dört katı, bir sayının dört katı ise dört x yani çarpım anlamına gelir. Şurası eksi, burası çarpı şeklinde, hatta çarpıyı da diğer x'e karışması diye şöyle de yapabiliriz. Burada da kafamızı karıştırması amaçlı cümleler kullanacağız. Mesela diyecek ki bir sayının iki katının üç fazlası. Öncelik kim? Önce adamı ikiye katla, daha sonra üç ile ekle şeklinde. Buradaysa aynı rakamları kullanarak daha farklı, sadece lafları yer değiştirdim. Burada da üç fazlasının iki katı demek. Bu da bu şekilde bir denklemi kurmamızı sağlar. Bunlarla ilgili birçok problem tarzları var. Biz de bu problem tarzlarını elimden geldiğince öğretmeye çalışacağım soru tarzlarıyla. Şimdi mesela çok sık karşılaşabileceğiniz soru tarzları var. Bir de bunların yeni nesil tipleri soruları var. Onları da Allah kısmet ederse bir sonraki yayınlarımızda sizlere göstereceğiz. Mesela bir çocuk merdivenleri ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Bu çocuğun çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından yirmi fazlaymış. Merdiven kaç basamaklı? Bu soru tiplerinde isterse bu e, sorularda e, adım sayısını sorabilir. Veyahut da ne bileyim atıyorum nedir, ikişerden kaç adım atmıştır ya da adımların toplamını sorabilir. Yani her çeşit var. Ama biz burada kaç basamaklıdır diye basamak sayısını sormuş ve biz bunu denklemle dönüştürelim. İkişer ikişer çıkmak demek o sayıyı, o ifadeyi bilmediğimiz o sayıyı merdiven basamağını bilmediğimiz için x diyoruz. Bu ifadeyi ne yapıyoruz arkadaşlar? İkiye bölüyoruz. İkişer ikişer çıkıyoruz. Daha sonra üçer üçer çıktığımıza göre de o ifadeyi, yani bilinmediğimiz o merdiven basamaklarını üçe bölünmesini sağlıyoruz. Ve farkı dediği ise, yani diyor ki ne diyor? İkişer ikişer çıkıyor, üçer üçer iniyor.
Fazla diyor. Fazlalığı nasıl anlarız? Farktan anlarız. Çıkartmış ve çıkartmış ve sonuç itibariyle de bizde ne yapmış? yirmi fazlalık vermiş. Burada hemen paydaları eşitlememizi istiyor. Paydaları eşitlerken altına yazmak yerine ben hemen direkt olarak çarp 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 dediğimiz tekniği kullanıyoruz. Nasıl yani? Bununla çarpıyoruz, bununla çarpıyoruz ve bununla çarpıyoruz. O zaman burayı çarparsanız üç x eksi iki x bölü altı eşittir yirmi olur. Burası da x bölü altı eşittir yirmiden içler dışlar çarpımı yaparsanız x eşittir nedir? yüz yirmi basamak elde edersiniz arkadaşlar. Şimdi bunu hemen denklemsel olarak bulduk. Ama bu yapacağımız harekette ise sadece basamaklar için kullanıldığımız bir tekniklerden bir tanesi. Aslında şuradaki denklemi daha pratiğe döküyoruz. Mesela şöyle yapalım. İkişer ikişer çıktığını, üçer üçer indiğini ve ikisinin arasındaki farkın da yirmi olduğunu ifade ettiydik değil mi? Bunun üçünü çarparsanız eğer arkadaşlar yine yüz yirmi basamak elde edersiniz. Aynı şuradaki yaptığımız denklem şeklini ne yaptık? Burada ifadeleri daha pratiğe dökmüş olduk. O zaman hemen bu sorunun üzerine ben biraz daha laflayayım. Ne yapayım? İkişer ikişer çıkıp üçer üçer indiğimde atıyorum nedir? yetmiş adım fazla attığımı düşünseniz kaç basamak var derseniz, böyle denklem kurmak yerine direkt bunları bir çarparsanız ne yapar arkadaşlar? yüz kırk mı ne yapar? Ee, yüz kırk olur. üç ile çarp ya da altı ile yediyi çarptığınız zaman dört yüz yirmi basamak elde edersiniz. Peki bir başka bir şey söyleyelim. Yani ikişer ikişer çıkıp beşer beşer inse mesela, biraz beş adımı fazla zor atar da olsun, biz attığını düşünelim. Beşer beşer attığın, attığında altmış adım fazla attığına göre o zaman ne yapacağız? Yine aynısını yapacağız. Yine iki ile beşi çarptık on, altmış ile çarptık altı yüz basamak var demiyoruz. <laughs> Hemen atlamayalım. altı yüz bulduk. Ancak bu sefer ikisinin arasındaki farkı görüyor muyuz? Fark kaç? üç. O zaman farkına da bölüyoruz. Toplam iki yüz basamak var. E peki öbürlerinde niçin yapmadık? Öbürlerindeki fark zaten bir de bire bölsek ne olur, bölmesek ne olur? Bu da bu işin pratik oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Hemen bir başka soruyla devam edelim. Bir başka soruyla devam edelim. Bir e, ne diyoruz arkadaşlar? Bir e, çubuk on altı parçaya bölünüyor diyor arkadaşlar. Ya on altı parçaya bölünüyor da ne demek istiyor yani on altı parçaya bölünüyor? Parçalardan her biri, parçalardan her biri e, altı santim kısa olsaydı. İşin garip tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşin garip tarafı bu da aynı merdiven sorusu. Niçin merdiven sorusu? E çünkü çocuk diyor ki e, on altı parça biliyorsun. Ondan sonra altı santim kısa olsaydı yirmi dört. Yani demek istiyor ki x bölü on altı eksi x bölü yirmi dörttü. Farkı da diyor. İşte nedir? Ee, altı santim kısa olsaydı farkı da altı diyoruz. Değil mi? Ve buradan da, buradan da ne yapacağız? Paydalar eşitleyeceğiz. Yani burada ne yapalım? kırk sekiz. Bu sayılar büyük olduğu için yapacak bir şeyimiz yok diyoruz ama olsun. Hemen oynayalım. Ne yaptık arkadaşlar? Ee, kırk sekizde buluşur dersek üçe ikiye buluştururuz. üç eksi, eksi iki x dedik. Burası ne yaptı? X bölü kırk sekiz. O da eşittir altı. Burasına x dedik. altı ile de kırk sekizi hemen çaktırmadan şu yanına çarpalım. kırk sekiz elde var dört, yirmi dört, yirmi sekiz, iki yüz seksen sekiz. Peki iki yüz seksen sekiz çubuğun tamamı iki yüz seksen sekizmiş de. Ya ben bunda çubuğu benim hani o biraz önceki öğrettiğim teknikte yapsaydık ne olurdu? Bakalım ne olurdu? Yani neydi? on altı parça vardı. Büyük küçüktü, büyüktü derken yirmi dört parça vardı ve aradaki fark da kaçıydı? altı idi. Ve üçünün çarpımında ne elde edeceğiz? Bir bakalım arkadaşlar. on altı çarpı yirmi dört ama aslında hemen şöyle yapalım. altı ile on altıyı bir çarpalım. altı ile on altıyı çarptık. Ee, direkt ya da hiç çarpmayalım. Şöyle yapalım. on altı, yirmi dört, altı diyelim. Çarpım halinde bırakalım. Ve bölü hani neydi? Farktı. Fark kaç? sekiz arkadaşlar. O zaman sekize tak tak dedik. Şuradan üç yapalım. Şimdi çarpalım. üç ile altıyı çarptım on sekiz. O zaman on sekiz ile on altıyı çarparsak kırk sekiz elde var dört, sekiz, on iki, on altı burada sekiz, sekiz, iki. Yine iki yüz seksen sekizi bulmuş olacağız arkadaşlar. Hemen devamında bir soru daha gelsin hemen. Diyelim ki bir parkta toplam işte iki kişilikle üç kişilikle kırk tane bank var diyor. Tamam. Parktaki toplam oturma yeri de doksanmış. O zaman üç kişilik kaç tane bank var diye ifade ediyoruz. Arkadaşlar bu soru çok önemli sorulardan bir tanesi. Çünkü siz aslında bu soruyla çok fazla karşılaşıyorsunuz, karşılaşacaksınız. Nasıl karşılaşacaksınız arkadaşlar? Mesela kumbara soruları bu sorudur. Ya da hayvan ayakları bu sorulardır. Veyahut da buna benzer daha bir sürü çeşitler vardır. Ama tarz aynıdır. Çözüm tarzı aynıdır. O zaman bir bakalım. Ne demek yani? Mesela iki kişilik diyor arkadaşlar. Değil mi? Ya da üç kişilik diyor.
Evet, iki kişilik ve üç kişilik. Biz çaktırmadan da bir de kalem de değiştirelim. Diyor ki iki kişilik, üç kişilik. E tamam arkadaşım, iki kişilik, üç kişilik. Kaç tane vardı bank? kırk tane bank vardı. Peki kırk tane bank varken kimi soruyorsun? üç kişiliği soruyorsun. O zaman ben üç kişiliğe x desem, iki kişilikte kaç tane var? E arkadaşım üç kişilikte mesela on tane olsaydı, e kırk tane bankın on tanesi üç kişilikse e kırktan onu çıkartırsan otuz tanesi de burası olur. E o zaman ne demek yani? X ne demek? <clears throat> kırktan x'i çık manasına gelir. Peki oturma sayısını nasıl bulacağız? Oturma sayısı da doksandı ya. E arkadaşım on tane üç olsaydı, üçlük olsaydı, üç ile onu çarparsanız kaç olacaktır? otuz kişi olacak. Ha, yani aslında ne istiyor? Bu ikisinin çarpmasını istiyor. O zaman hemen biz de çarparsak iki ile kırk eksi x ve burası da artı üç x eşittir doksan dedik. E peki aç bunu. O zaman ne olur? seksen eksi iki x artı üç x eşittir doksan. Burası x olur. seksen de bu tarafa giderse on. Oo, on, on, on deyip durduk ama gerçekten de bu sayı onmuş. Evet on. Demek ki iki kişilikte de on çıkarsanız otuz tane de iki kişilik olurmuş arkadaşlar. Peki ben bu sayının buna yakın değerleriyle oynayarak bir tane daha çaktırmadan hemen şuraya araya ekleyeyim. Mesela kumbara diyesin. Mesela ne diyelim? yirmi beş kuruşla elli kuruşum var ve kaç tane olsun? Yine buradaki sorudaki gibi kırk tane diyelim. E ya aynı hareketi yapalım. yirmi beşe elli, buna elli kuruşu soralım, tamam mı? X diyelim. O zaman ne olur bu da? kırk eksi x. Aynı hareket. Peki toplamda kaç tane olsun? on sekiz lira olsun. on sekiz lira da toplamda var. E nasıl on sekiz lira yapacaksın? Bunları çarparak yapacaksın. yirmi beş kuruşta kırk eksi x'i çarptım. Artı elli ile de x'i çarptım ve on sekiz kuruş lira bu. Kuruşa çevireceğim. Bir iki tane sıfır yerleştirdiğim zaman otomatikman lira kuruşa dönmüş oldu. bin sekiz yüz kuruş oldu. Peki bunu açacağım. Hemen bunu açarken kırkla, kırkla yirmi beşi bir çarpmamız lazım. yirmi beş ile kırkı çarparsam burası yüz olur. Burası sıfır olur. bin. bin eksi yirmi beş x artı elli x eşittir bin sekiz yüz oldu. bin bu tarafa giderse buradan da yirmi beş çıkarsa yirmi beş x eşittir sekiz yüz oldu arkadaşlar. sekiz yüzü de, sekiz yüzü de arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Sahtekarlık yapalım. yirmi beş sekiz yüz dediğimizi sekiz çarpı yüz diyelim. Şu yirmi beşte yüz dört diye ayrılır. dört kere sekiz de otuz iki olur dedik. Demek ki elli kuruştan otuz iki tane varmış. sekiz tane de arkadaşlar yirmi beş kuruş varmış. Şuna otuz iki dedik, şuna da sekiz dedik. İşte tarz aynı, yöntem aynı. Bunlar gibi hayvan ayakları. Hayvan ayakları deyip duruyoruz ama atıyorum mesela nedir? Tavşan dört ayak, Tavuk iki ayak. Yani ayaklarının hesabından götüreceğiz. Bunun gibi soru tarzlarına karşılaştığınızda tekniğimiz bu olsun arkadaşlar. Hemen bir başka sorumuz. Bu başka soruda da diyor ki öğrenciler sıralara ikişerli oturuyor. on üç öğrenci ayakta kaldı. Üçerli oturursa da üç sıra boşta kalıyor. Buna göre sınıfta kaç öğrenci var? Hemen bakalım arkadaşlar. Diyoruz ki arkadaşım öğrenci sayısı zaten değişmiyor. Otur, ikişerli de otursan, üçerli de otursan aynı öğrencilerle oynuyorsun. O zaman bir bakalım denklem kur diyor. Benim sıra sayıma x, kaç tane sıra olduğunu ben de bilmiyorum. X desek. X ikişerli oturursa iki x. Yani atıyorum on tane sıra var. İkişerli oturttururuz yirmi kişi oldu. Ama on üç tane öğrenci de ayakta kaldı arkadaşlar. Peki bu aynı öğrencileri tutuyorum. Bir de diyorum ki üçerli oturtturayım. Yani üç ile çarpacağım. Ama tek şart üç sıra boşta kaldı. E bizim sıra sayımız x değil miydi? O zaman x'ten üç sıra çıkartıyoruz. Peki burada da hemen açarsak iki x artı on üç eşittir. Dağıt bunu üç x eksi dokuz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa deyip bunu bu tarafa, bunu bu tarafa sallarsak on üç artı dokuz eşittir üç x eksi iki x. X buradan ne yapar? yirmi iki diye çıkar. yirmi iki kim? Sıra sayısı. Peki benim öğrenci sayım nedir arkadaşlar? Benim öğrenci sayım da iki çarpı iki x artı on üç idi ya. X yerine yirmi iki yazarsanız bizim ifademizde ne olur? iki ile çarparsak kırk dört artı on üç, o da ne yaparmış? elli yedi tane öğrenci var arkadaşlar, öğrenci. Şimdi bunlar da bu soru tiplerinde de mesela bunu gıcıklaştırmak istersek eğer, mesela ikişerli oturuyor, on üç öğrenci ayakta kalıyor. Üçerli oturtturduğunda iki sıra boş kalıyor ama bir sırada da bir kişi oturuyor diyor. Ya ben bir kişiyi, yani onu üçlü yapmam gerekiyordu ama yapamamışım, bir tane fazla kaldı. O zaman onu da kaldır ayağa, orada bir sıra daha boşalta çıkartmış olursunuz. O şekilde hamle yaparak boş sıralarla konuşursunuz. Mesela şimdi bir tane de diyoruz ki böyle basit bir tane soru, bazen böyle, e, soru tarzlarında hemen ilk sıralara yerleştirirler. Ne olur ne olmaz biz de bir tane atalım dedik. Diyor ki bir bölü altısının, kimin bir bölü altısı? Bilinmeyen sayının, yani x'in bir bölü altısı. Değil mi? Yani onu direkt altıya böl. Bunun bir bölü altısının dört fazlasının üç kat. Hani ilk başta yazdıydık ya, hatta kelimelerini yer değiştirip oynadığımız oyunlardan bir tanesi. Ondan sonra bu diyor kendisine eşitmiş. Arkadaşım kendisi zaten x'ti ya. O zaman hemen bunu dağıtırsak o zaman ne olur? üç x'i dağıtırken çaktırmadan şuradan pat pat diye gider. O zaman yani şöyle sadeleştirir. Bu x bölü iki kalır. üç ile dördü çarparsınız. O da on iki elde eder x. X'i bu tarafa sallarsanız on iki eşittir x eksi x bölü ikiden çarp çıkart yaparız. on iki eşittir.
X bölü iki bir de içler dışlarla x'in yirmi dört olduğunu buluruz. yirmi dört sayısının demek ki bir bölü altısının dört fazlasının üç katı kendisine eşitmiş arkadaşlar. Cevabımız da neymiş? Edirne'ymiş. Hemen bir soru daha. Bu da netliklerle alakalı bir soru. Diyor ki arkadaşım dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü altmış soruluk bir sınavda tüm sorular cevaplıyor. Ya cevaplamasaydı ne olurdu? Cevaplamasaydı atıyorum dört tane boş soru var deseydi o dört soruyu çıkartıp elli altı soru üzerinden oynayacaktık. Bir şey fark etmez yani. Onun için ona dikkat edeceğiz. Tüm soruları mı cevaplamış ya da arada boş bırakmış mı? Onlara bakacağız. Peki diyor ki kaç yanlış yapmış öğrenci? kırk iki buçuk net yapmış ama kaç yanlış yapmış arkadaşlar? Bir bakalım. Öncelikle net ne? Net nedir? Bir bakalım. Net dediğimiz ifade arkadaşlar, şöyle bundan götürelim. Net dediğimiz ifade net nasıl ortaya çıkıyor? Şöyle net. Doğrudan, doğrudan ne diyoruz arkadaşlar? Yanlışın, yanlışın dörtte birini çıkarttığın zaman net açığa çıkıyor. O zaman buna istinaden, buna istinaden konuşursanız eğer, hemen buna istinaden konuşursanız kırk iki buçuk netimiz var. Doğrumuz, <laughs> vallahi bilmiyorum doğrumuz nedir bilmiyorum ama adam yanlışı sorduğuna göre ben yanlışa x desem ayıp olur mu? Hiçbir sıkıntı olmaz. Direkt x dedim. O zaman aynı hani biraz önce yaptık ya, işte nedir? iki kişilikti, üç kişilik banklar vardı. üç kişiliğe x deyince öbürüne de ne diyeceğiz mecburen? Ee, işte bilmem ne x, eksi x diyeceğiz. O zaman burada da altmış sorunun tamamını yaptığı için altmış eksi x diyeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan kırk iki buçuk dedik. Buradan hemen şunu parantezi açtık. Zaten bir işe yaramadı. Eksi x bölü dört dedik. Şuradan çarp çıkart yapıyoruz. kırk iki buçuk eşittir altmış eksi beş x bölü dört. Yani beş x bölü dört arkadaşlar. Ya şurada beş x bölü dördü bu tarafa, şunu da bu tarafa götürelim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa diye. O zaman burası ne yapsın? beş x bölü dört eşittir altmış eksi kırk iki buçuk dedik. Hemen bunun devamında, hemen bunun devamında beş x bölü dört, altmış iki buçuk, aman kırk iki buçuk nedir? sekiz, yedi buçuk yani elli yaptı. on yedi buçuk. on yedi buçuk da bundan farktan çıktı. Özür bu tabii ikiye kaç tane virgül olacak? on yedi, bir nokta, on yedi buçuk, şu, şunu sildik, şu kaldı. Hemen bir içler dışlar çarpımı yaptık. beş x de ne yapar? on yedi buçuğu hemen şöyle bir çarptık dört ile sıfır, ondan sonra on, yirmi sekiz, otuz, elde var üç, yedi dedik, bir sıfır attık, yetmiş. yetmişi de hemen bir beşe böldük arkadaşlar. X de neymiş arkadaşlar? on dört olarak cevap çıktı. Demek ki bu adam on dört tane ne yapmış? Yanlış yapmış arkadaşlar. Ve neti de kırk iki buçuk olmuş. altmış soruda kırk iki buçuk orta hallinin üstü demektir. Bir bakalım şimdi bir soru daha gelsin arkadaşlar. Şimdi Bu da e, sayı kesir dediydik yani sayı kesir problemlerinde konuşmuştuk. Bu da kesir problemlerinden bir tanesi. Şimdi önce bu soruyu çözmeden önce kesir problemlerinde ne gibi bir işlemler yapmamız gerekiyor? Veyahut da ne gibi hamleler yapmamız gerekiyor? E, onları izah etmemiz lazım ama bu soruda değil tabii ki. E, mesela bu soru için şöyle bir kısa bir not şu tarafa çaktırmadan yazalım. Kesir problemlerinde, kesir problemlerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir, kesir problemlerinde madde miktarı belli değilse veyahut da nasıl söyleyeyim e, bizi hep kesirlerle ifade ediyorsa, işte nedir bir bölü beşi, bir bölü dördü falan gibi ifadeler kullanıyorsa bunların sadece paydaların çarpımı bize tüm miktarı verir. Ha, ne demek paydaların çarpımı? Mesela adam diyor ki işte bir bölü beşinin faturaya yatırdım, bir bölü ikisi işte kiraya gitti, yok işte üç bölü beşi, üç bölü yedisi atıyorum, tamam mı? üç bölü yedisi bilmem nereye gitti gibi ifadeler var. Burada adamların maaşı ya da top kumaşın tamamı veyahut da yüksekliğin tamamı gibi laflarımız, sorularımız, köklerimiz var. Bizim amacımız burada hiçbir şeye bakmadan paydaların çarpımı bana neyi verdirecek arkadaşlar? Tüm miktarı verdirecek. Dolayısıyla burada yedi ile beş ile iki ile çarptığınız zaman yetmiş x diyeceğiz tüm miktarı arkadaşlar. yetmiş x'in ondan sonra bir bölü beşini mi alırsın, bir bölü ikisini mi alırsın, üç bölü beşini mi alırsın, neyini alırsan al. Ama sonuçta hep tüm miktar olarak yetmişten gideceğiz. Bazen bunların geriye kalanını sorar, geriye kalmayanını sorar. Ne bileyim bir sürü uyduruk uyduruk laflar var. Dolayısıyla bunları bu şekilde halledeceğiz. Hemen bu sorumuza bakalım. Bu soruda da diyor ki yirmi beş bölü üç sayısının bir bölü k'sı. Arkadaşım yirmi beş bölü üçün bir bölü k'sı ne demek? Bir bakalım. yirmi beş bölü üçü, yirmi beş bölü üçü diyor arkadaşlar direkt olarak bir bölü k'ya çarptığın zaman otomatikman bir bölü k'sını almış olursunuz. Ve bu diyor on bölü dokuzun bir bölü yedisine eşit diyor. O zaman ne demek? Eşit diyelim on bölü dokuzun bir bölü l'sine. Peki sonra ne diyor? K sayısı L sayısından kaç katıdır? K sayısının L sayısının kaç katı olduğunu ben nereden bileyim? Mesela ne diyor arkadaşlar? Kaç katıdır lafı verdiğinde. Mesela yirmi dört sayısı, yirmi dört sayısı sekizin kaç katıdır? E hemen atlayacağız üç katıdır diye. E nasıl bildim peki? Bunu bölerek biliyorsunuz. O zaman demek ki ben de ne yapacağım arkadaşlar? K sayısını L sayısına bölmüş olacağım. Yani adam bunu K'yı L'ye böl diye soruyor. Ha tamam, hemen bir bakalım. O zaman direkt olarak burada bunlarla bir oynamaya çalışalım ama ben bunları hani oran orantı konusunda var diye herkes karşısındakiyle diye. O zaman ben herkes karşısındaki ise diyorsa şunları bir sadeleştireyim. Şunu beşe böleyim iki, şunu beşe böleyim beş. Ha elimdeki malzeme ne oldu? beş bölü K. Burası da ne oldu? iki bölü üç L oldu.
Bir de içler dışlar çarpımı yaparsam şöyle. O zaman ne olur? iki K eşittir on beş L'ye karşılık gelir. Adam ne istiyordu? K bölü L'yi istiyordu. O zaman K bölü L'yi de on beş bölü iki olarak burada sonuçlandırırız arkadaşlar. Hemen bir soru daha arkadaşlar. Ha, mesela ne diyor adam? Ee, bir top diyor. Tamam. Bir top her seferinde düştüğü yüksekliğin bir bölü beşi kadar. Aa, <laughs> tüm miktarı veriyor. Arkadaşlar tüm miktarı vermese bile sen zaten o bir bölü beşi kadar yükseldiğinde kaç defa zıpladıysa ona kadar ne yapacaktık? Gidecektik. Bakalım önce bir uzun yolla götürmeye çalışalım. Diyor ki şuradan üç yüz metre, üç yüz metremizde burası yükseklikten düşüyor diyor. İkinci defa yere değdikten sonraki kaç metre zıplar diyor. Bu birinci defa zıpladı. Şuraya zıpladı, burası bir bölü beşini bilmiyorum. Şimdi şurası ne yaptı? İkinci defa zıpladığı zaman şurada ne kadarlık bir mesafe yükselecek onu soruyor. Arkadaşım zaten üç yüzün, zaten üç yüzün bir bölü beşi altmış metre yapar. Yani burası altmış metre. Tamam, burası altmış metre. Peki arkasından ikinci defa yükseldiğinde, yani bu sefer altmışın bir bölü beşini istiyorsun. O da nedir? on iki metreye karşılık gelir. Demek ki burası neymiş? on iki metreymiş. Peki burada tüm miktar bilinmese idi. Tüm miktar bilinmese idi. O zaman ne yapmamız lazımdı? Peki benim arkadaşım kaç defa zıpladın? bir, iki. Yani bir bölü beş de bir bölü beş. bir bölü beş, bir bölü beşti. Hani sana demedim mi paydaları çarpacaksın, tüm miktarı bulacaksın idi. Tamam. beş ile beşi çarpın arkadaşlar nedir? Tüm miktar olarak yirmi beş x'i bulacaksın. Peki yirmi beş x bunu üç yüzle böleceğiz şimdi. Bakın hemen bölelim. Her tarafı yirmi beşe bölelim. Her tarafı yirmi beşe bölelim. Çaktırmayın, ben üç yüzü yirmi beşe bölmeyi bilmiyorum. Ama onun yerine üç çarpı yüz derseniz eğer yirmi beş, bu da bunu sadeleştirirse dört, üç kere dört, o da nedir? on iki metreye karşılık gelir. Bakın bu da pratikten. Ha bu adam zaten, zaten miktarı vermişti. Tüm miktarı verdiği için kolay bir tarz soruydu. Ama vermese de fark etmez. Biz zaten burada yine aynı şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Bulmuş olacağız. Hemen bir soru daha. Ha, bu sefer tam memurlara göre denk geldi. Bakalım memurumuz ne yapacak? Biz de e, bu memur maaşlarını yükseltmeye çalışalım. Dur bakalım. Memur maaşının bir bölü dördünü ev kirasına. Valla maaşı belli değil bu arada, çaktırmayın. bir bölü dördünü dördünü aldım. Hemen kalanın, geriye kalanın yalnız dikkat edin. bir bölü beşini faturayı harcamış. Geriye de altı yüz lirası kalmış. Gene iyi kalmış. Ondan sonra hemen devam ettik.
Ee, o zaman hani dedi ya tüm miktarı, hemen ne yapalım arkadaşlar? Tüm miktara bakalım. dört ile beşi çarpınca otomatikman yirmi x dedik. Bu memur maaşının maaşının tamamı arkadaşlar. Maaşımız ne kadarmış? yirmi x'miş. Bitti. Peki şimdi gelelim maaşını, adamın maaşını harcayalım. yirmi x'in bir bölü dördünü kiraya verelim. Direkt olarak buradan gitti beş. beş x gitti mi arkadaşlar? Kiraya. Peki geriye kalanın dedi. yirmi x'ten beş x çıkartırsanız kaç kalır? on beş x kalır. on beş x'in de tutmuş bir bölü beşini faturalara vermiş. üç x de faturalara gitmiş. Sadeleştirdik. Faturaya. Peki bu adamın harcadığı miktar ne kadar arkadaşlar? sekiz x harcandı. Harcan, harcandı. Tamam, harcansın. Peki sekiz x harcandı arkadaşlar. sekiz x harcandıktan sonra geriye bu adamın zaten maaşı yirmi x değil miydi? yirmi x'ti. Geriye ne kadarı kaldı? yirmi x'ten sekiz x çıktı. on iki x kalan arkadaşlar. E peki adamın da altı yüz lirası kalmamış mıydı? on iki x eşittir altı yüz değil mi? Evet. Şununla şunu sadeleştirseniz beş olur. X eşittir elliymiş. Peki adamın maaşı yirmi x'ti. X yerine yirmi yazarsanız eğer arkadaşlar, adam da zaten maaşı soruyor ama ben daha dallandıracağım. yirmi çarpı elliden bu da bin liraymış. Bu eski mu- muhabbet yapmışız herhalde. Eski parayla bin lira. Çünkü bin lira şu anda hiç kimsenin karnını doyurmaz. Peki ev kirası ne kadarmış arkadaşlar? X elli liraydı ya. beş ile çarparsan iki yüz elli lira. beş ile çarparsan fatura da yüz elli lira. Vallahi faturalar kiraya yaklaşmış. Evet, hemen hemen bir soru daha arkadaşlar. Sıla'nın parasının, Sıla'nın parasının bir bölü beşini, bir bölü beşini sonra da tutmuş yirmi lirasını harcadığına göre harcayınca geriye harcadığı paranın iki katının parası kalıyor. Laf kalabalıklığı yapmış işte, Türkçeyi düzgün konuşmak gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Kelime oyunlarına, tuzaklara düşmemek gerekiyor. Şimdi ben Sıla'nın parasının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Onun için beş, orada bir beş gördüm. Ben paraya, Sıla'nın parasına daha doğrusu, Sıla'nın parasına, parasına beş x dedim arkadaşlar. Okey. Şimdi beş x'in, beş x'in arkadaşlar bir bölü beşini harcayalım mı? beş x'in bir bölü beşini harcarsanız x lira harcamış oldunuz. Harcandı. Harcandı. Peki sonradan da tutmuşsun yirmi lira harcamışsın. Yani o zaman ne yaptık? X artı yirmi lira. Harcanan arkadaşlar, harcanan. Peki harcananın geriye ne kadarı kalır sizce? E, tüm para beş x değil miydi? E, beş x'ten Çıkart bakalım x artı yirmiyi. Geriye kalanı bulalım arkadaşlar. O da beş x eksi x eksi yirmi. O da eşittir dört x eksi yirmi. Bu da geriye, geriye kalan arkadaşlar. Peki ne diyor adam? Diyor ki arkadaşlar, başlangıçta Sıla'nın kaç lirası var diye soruyor da e, harcadığı paranın, harcadığı para bu arkadaşlar. Harcadığı paranın iki katı geriye kalıyormuş. Ha, o zaman iki, iki arkadaşlar x artı yirmi harcandığı paranın iki katı oldu. Geriye kalan paraya eşit oluyormuş. E, dört x eksi yirmiye eşit oluyormuş. Hemen bunu açarsak iki x artı kırk eşittir dört x eksi yirmi dedik. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, burası kırk artı yirmi olarak geçer. altmış olur. Eşittir dört x eksi iki x'ten de iki x kalır. altmıştan x eşittir otuz. X otuzmuş. Sıla'nın parası beş x'ti. beş ile otuzu çarparsan Sıla'nın da iyi parası varmış. Çaktırmayın. Evet, yüz elli lirası var imiş. Evet arkadaşlar, bir sonraki yayınımızda Allah kısmet ederse yeni yayın soru tarzlarıyla, problem tarzlarıyla karşılaşacağız yine tekrardan. Ara ara böyle üç soru, beş soru şeklinde atmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın arkadaşlar.